Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber yine P U B G Mobile oynuyoruz derken hoppala bir adamımız var. Gel kanka. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Ama hiçbir şey getirmemişsin. Bak bu ayıp oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber klasik modda Livik'te oynuyoruz. Evet. Molotofumuzu aldık. Aha M dört yüz değil de M on altıymış. Fake yedim. Bayağı hızlı bir başlangıç oldu. Hemen şu ikisinin yerini değiştireceğim. Hop, altımda bir adam daha var. Lan. Prefire denedim, olmadı. <laughs> Nereye sıkıyorsun, nereye nereye bakıyorsun? Evet, buraya girmişler. Az önceki gelen adam buradan geldi. Yukarı çıktığını hiç sanmıyorum. Ve çıkmamış. A K mermisi iyi oldu. Evet, hızlı, bayağı hızlı bir başlangıç yaptık. Hoppala, M dört yüz alırım abi. Red Dot'ımız da var. Şey de var. Bu da var. <laughs> Süper. Bunların adı şey ve bu. Beni sorgulamayın. <clears throat> Videoya girdiğim zaman ben nedense hiçbir zaman konuşamıyorum hiçbir şekilde. Adam yok. Ne A K'ymiş arkadaş. Çantam doldu. <laughs> Çok fazla bir şey yok aslında. Niye bu kadar çabuk doldu ya? Hmm. Tamam, onu alalım, onu alalım. <laughs> Oğlum bir şey kalmadı loot'ta, bari şunu at. Şu üç x'i ver. Şunu at. iki x'i al, dürbünleri severim. Dürbünleri çok severim. Tamam, mükemmel. Bak. Evet, bir bot arkadaşımız daha. Oba.
Görüyorum ama alamıyorum. Çok saçma. Evet. Keşke bir yerde bir araç bulsak. Kask üç. Çanta üç abi, bu kadar işte ya. Tamam. <laughs> Bizim lootumuz tamam. Oo abi bir evden üç kit çıkıyor, ondan sonra diyorum niye böyle şey oluyor. Abi yapacak başka bir şey kalmaz zaten lootta. Bir tane de pala alayım. Fırlatırız birinin kafasına. <laughs> Bayağı da uzağa fırlatıyor. Oha nereye gitti lan? Allah. Bot. Bot ya. Nereye sıktım ben bile göremiyorum ki. <laughs> Hadi şurada adam var. Abi araç bulsam daha hızlı giderim. Araç ne olur araç ver. Oyun bana araç ver. Lan. Lan bot, ödümü kopardın. Lan öldürmüş. Adam var sandım orada ya. Drop düşüyor, fazla mühim değil ya. Gitsem de zaten oyun bir anda donacak. Bir bakmışım ölmüş olacağım. Değişik değişik olaylar. beş kişi kaldı zaten. beş teleşimiz var. beş tane bot vurduk. Bari en azından drop'u lootlayalım. Bakalım çöp. Groz'u sevmiyorum. Ama yine de alayım. Şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Ananı avradını. M iki yüz öyle mi kullanılır lan? Sakin ol. Ödüm koptu. Lan. M iki yüzü drop'tan çıkardılar mı? Bu adam nereden aldı M iki yüzü? Oyunda bir drop düşmedi mi ya? Evet, üç kişi kaldık. Ve alan kocaman.
Adam biri şurada. Onu zaten biliyoruz. Diğeri de oradadır inşallah yani onu sıkmıştır. Vallahi birbirine sıkıyorlar. Ve biri alana öldü. Nerede? Ses çok yakın. Adam ne uğradığını şaşırdı. <laughs> Evet, yedi kill'le bir winner winner chicken dinner yaptık. Evet, yedi tane bot vurduk. Hayırlı uğurlu olsun bize. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi sakın unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Instagram'da hemen şurada takip etmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.